Sonraki Ramazan'a kadar kaza orucunu ertelemenin cezası nedir? Birinin kaza orucu varsa bir an önce kaza orucunu tutmaya gayret etmelidir. İkinci Ramazan gelmeden kaza orucunu tutmalıdır. Şayet tembellik yapmışsa, ikinci Ramazan gelinceye kadar orucu kazaya kalmışsa ondan sonra bir an önce kazasını tutmalıdır. Hanefi mezhebine göre kazayla beraber başka bir şey yapmaya gerek yoktur. on yılda geçmişse tövbe eder ve bir an önce kaza orucunu tutar. Şafii mezhebine göre birinin orucu kazaya kalmışsa ikinci Ramazan gelinceye kadar hem orucunu kaza eder hem de her gün için bir fitre miktarını kefaret olarak verir. Üzerinden kaç Ramazan geçmişse her Ramazan için ayrı bir fitre miktarı kefaret vermesi gerekir. Örneğin üzerinden on yıl geçmişse orucunu kaza eder ve on fitre miktarı kadar da kefaret vermesi gerekir. Bunu da bilelim. Orucumuz kazaya kalmışsa ne kadar fidye verirsek verelim, ne kadar kefaret veriyorsak verelim, yine de orucumuzu tutmalıyız. O kefaret ve fidyeler orucumuzun yerine geçmez.